Merhaba çocuklar. Bugün sizinle sanat kitabımızdan kaldığımız yerden devam edelim. O halde sanat kitabımızın 26. sayfasını açalım ve oradaki tablomuzu inceleyelim. Evet, sanat kitabımızın 26. sayfasında Salvador Dali'nin Kelebeklerle Mağara adlı tablosu var. Evet, Salvador Dali'yi daha önce duymuş muyduk? Salvador Dali İspanya'da yaşayan ve İspanya'da ölen bir ünlü ressam. Evet, Salvador Dali bakın gördüğünüz gibi değişik bir karakteristik yapısına sahip, dış görünüşünden de anlayacağımız gibi değişik bir karakteristik özelliğe sahip, dikkat çeken, sıra dışı etkinliklere yer veren bir sanatçıymış arkadaşlar. Sıra dışı imgeler, hayal dünyasını katarak, sıra dışı imgeler ve vurgular yaparak sanat dünyasında yerini almış bir sanatçı olarak adlandırılıyor. Salvador Dali ressamlık dışında bir de heykelcilik gibi farklı dallarla da resimcilik gibi farklı dallarla da ilgilenen bir ressammış arkadaşlar. Salvador Dali ile ilgili daha geniş bilgiye sahip olmak istiyorsanız ailenizle birlikte Salvador Dali ile ilgili araştırma yapabilir ve onunla ilgili olan bilgileri, daha geniş bilgileri öğrenme fırsatı bulabilirsiniz. Burada bize Salvador Dali'nin Kelebeklerle Mağara adlı tablosunu vermiş. Evet, buradan da göreceğimiz gibi evet gerçekteki varlıkları farklı yorumlamış. Bakın arkadaşlar, kelebekle bir gökyüzünü birleştirmiş, gölgesini birleştirmiş. Değişik bir eser çıkarmış ortaya. Evet, çok hoş görünüyor. Yine diğer ressamlarımız gibi çok güzel bir eser yapmış. Dikkat çekici. Salvador Dali zaten dikkat çekmeyi çok seven bir ressammış. Bazen tabii bazı insanları rahatsız edebilecek kadar farklı dikkat çekme <laughs> özellikleri sergilese de genel olarak Salvador Dali'yi ve eserlerini ressamlar beğenerek takip etmişler arkadaşlar. Evet, tablomuzun ismi neymiş? Kelebeklerle Mağara. Evet, bir mağara görüntüsü var burada. Kelebeklerimiz var. Evet, burada bir kelebek gölgesi mi yoksa kelebeğin kendisi mi? Ayırt etmekte zorlanıyoruz. Çünkü çok gerçekçi bir çizim. Gökyüzü, bir gölge var. Evet, mağaranın gölgesi gibi sanki. Değil mi? Evet. Bu renk tonlarını kullanarak tabii ki de bizim bu resmi bir sonraki boş bir tabloya aktarmamız zor olacak ama biz elimizdeki renklerle buradaki tablonun aşağıdaki boş kısma benzer bir şekilde boyamasını yapmaya çalışalım. Haydi o zaman başlayalım.
Evet, kelebekteki renkleri görebiliyor muyuz? Ne kadar farklı tonlar, değil mi? İçi farklı, dışı farklı, kanatları farklı. Yani ya ayırt etmek çok güç çocuklar. O yüzden birebir aynısını boyamamızı bizim için zor olacak. Evde bulunan yakın bulduğunuz renkleri boyayabilirsiniz. Siz olsaydınız bu tabloya ne isim verirdiniz? Salvador Dali kelebeklerle mağara adını vermiş. Bir düşünelim. Senin tablon olsaydı ismini ne koymak isterdin? Cevaplarınızı video şeklinde bekliyorum çocuklar. Evet. Diğerine geçiyorum. Diğeri de genellikle sarı ve siyah ağırlıklı olmuş. Evet, bakın burada kelebeğin gölgesi var. Gölgelerimiz hangi renktir bizim? Genellikle evet, gölgelerimiz siyahtır değil mi arkadaşlar? Evet, bu şekilde bir kelebeğin gölgesini yaptım. Şurada kanadının gölgesi var. Çok koyu değildir, koyu siyah değildir. Evet. Güneş ışınının kesmiş olduğu şekil, yani gölgesi, yansıması güneş ışığının önüne geçerek oluşturmuş olduğu bir yansımadır gölge.
Böyle bir mağara, burada bir mağara gölgesi var. Evet, mağaramızın rengi. Şurada bir gökyüzü var. Gökyüzünü çizelim. Mavi boya açık mavi yapabilirsiniz. Bulutlar. Burada bir güneş. Hangi mevsim sizce bu? Tablodaki mevsim. Yaz mevsimine mi benziyor, kış mevsimine mi benziyor, yoksa ilkbahar mı, sonbahar mı? Bana yaz mevsimini anımsattı çocuklar. Evet, şöyle arada. Burada yine gölge var. Şöyle açılan. Evet, şurada yine güneş ışınının yansıması buraya gelmiş ama artık güneş ışınları buraya doğru biraz azalmış görüyorum. Böyle bir <laughs> tablomuz arkadaşlar. Yine köşesi siyah. Evet. Evet arkadaşlar, bu mağaramızın bu kısmını da artık sizlere bırakıyorum. Ben size gösterme amaçlı bu şekilde boyadım. Sizler de benim gibi inceleyerek boyayabilirsiniz. Şimdi gözlem çizim sayfamızı dilediğinizde yapabilirsiniz. Sayfaları dilediğinizde yapabilirsiniz. Bu sayfa diğer sayfaya geçmeyelim. 27. sayfadan devam etmek istiyorum. 27. sayfada bir kesme yapıştırma etkinliğimiz olacak. Yine Salvador Dali'nin Kelebeklerle Mağara adlı tablosuyla ilgili bir kesme yapıştırma etkinliği olacak. Kelebeğin yaşam döngüsüne ait resimler var. Bunları önce boyamamızı, sonra da kesip yapıştırmamızı istiyor. Evet, kelebeğin yaşam döngüsü nasıl?
Biliyor muyuz? Kelebek hemen kelebek şeklinde nasıl dünyaya geliyor? Nasıl oluşuyor? Kelebeğin oluşması için birkaç aşamadan geçmesi gerekiyor çocuklar. Önce yumurtaya ihtiyacımız oluyor. Kelebekler yumurtadan çıkarlar. Ve yumurtadan çıktıklarında bunu bir yaprakta gerçekleştirirler. Yaprağın üzerindeki yumurtalar kırılır, çatlar ve içinden tırtıl çıkar arkadaşlar. Ve bu tırtıl 10-15 gün boyunca hayatına tırtıl olarak devam eder. Sonra da olgunlaşıp olgunlaşıp genç kelebeğe dönüşürler. Bu döneme krizalit dönemi denir. Bu dönemde kelebekler yine yaprakta geçirirler ve baş aşağı bir şekilde sarkarak olgunlaşmayı beklerler. Sonrasında olgunlaşan kelebek, genç kelebek kabuğundan çıkar ve olgun kelebeğe dönüşür. Böylelikle kelebeğin yaşam döngüsü gerçekleşmiş olur. Önce bir yumurta olur, sonra tırtıl, sonra genç kelebek ve sonrasında olgun kelebek arkadaşlar. Evet. Daha önce tırtıl görmüş müydük? Evet, demek ki artık biliyoruz ki tırtıllar 10-15 gün süre zarfından sonra genç kelebek kendine bir kabuk oluşturuyor ve olgunlaşıyor. Olgunlaştıktan sonra da olgun kelebeğe dönüşüyor. Böylelikle kelebeğin yaşam öyküsü, döngüsü tamamlanmış oluyor. O halde şimdi kelebeklerimizin yaşam döngüsünü boyayalım. Sonra da onu sıralı bir şekilde kağıdımıza kesip yapıştıralım. Hadi bakalım başlayalım. Minik yumurtalar. Yumurtalarımız olgunlaşarak içlerinden ne çıkartıyorlarmış? Evet, tırtıl, tırtıl. Evet, tırtıl oluşuyormuş. Tırtılımız büyüdüğünde kaç gün süre zarfında genç kelebeğe dönüşüyormuş? Yaklaşık 10-15 gün süre zarfında genç kelebeğe dönüşüyormuş. Sonra bu genç kelebek kendisine bir koza oluşturup baş aşağı bir şekilde birkaç gün olgun kelebek olmak için yine bekliyormuş.
Bakın, tırtıl kelebeğe dönüşüyor. Kanatları olmaya başlamış sanki buradan, değil mi? Kafası, kanatları kocaman açmış. Ve artık kelebeğin büyüdü ve olgunlaştı ve kocaman bir kelebeğe dönüştü. Evet arkadaşlar, kelebeğin yaşam döngüsünde bu şekilde gözlemlemiş olduk. Şimdi bu sayfamı kopartıyorum ve kesip yapıştıracağım. Şöyle. Evet çocuklar, şimdi de kağıdımıza yapıştırabiliriz. Birinci aşamam yumurta aşaması. İkinci aşamam tırtıl. Üçüncü aşamam genç kelebek. Dördüncü aşamam ise olgun kelebek. Evet. Güzel bir etkinliğin daha sonuna geldik çocuklar. Evde umarım siz de yaparken çok ama çok güzel eğlenirsiniz, zaman geçirirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bana videolar, fotoğraflar gönderin lütfen. Sizleri çok özlüyorum çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Sizi buradan kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.